Veya geri dönerse ben 2017'ye geleceğim. Oturup yediğimiz içip geri döneceğiz.
İki köprü bedava. Dönüşte oradayken daha sonra 15 lira.
Birazdan gelecek.
Çözüm var ya.
Bugün ve bundan sonraki önümüzdeki 3 yılda artık Vinç İşletmecileri Derneği daha aktif, daha faaliyette, daha çok etkili olacağına inanıyorum. Yeni bir yönetim kadrosuyla değişim ve gelişimi birlikte yaşayacağımıza inanıyorum. Amaç ve hedeflerimiz içerisinde vinç işletmecilerini Türkiye genelinde toparlayıp bir federasyon ayağını oluşturmak. Bu 9 yıl içerisinde altyapısını Kayseri, Konya, Bursa ve İstanbul olmak üzere altyapılarını yaptık. Ve son 2-3 ay içerisinde de Platformcular Derneği, Ağır Nakliyeciler Derneği ve Kocaeli'de Vinç İşletmeleri Derneği'nin kuruluşunu başarmış bulunmaktayız. Toplam bu şekliyle de 9 tane derneğin bir araya gelip artık bir ağır nakliye platform ve vinççilerin bir federasyonu ayağını oluşturacağız inşallah. 2017 yılı içerisinde hedefimiz bu derneklerin genel kurullarından federasyon kurma yetkilerini aldığı takdirde en ivedi olarak federasyonun çatısını kurmaya çalışacağız.
Danışmanı bedeli 7.500, muhasebe ödemeleri 1.500 lira civarında, muhtelif ödemeler 15.500. Devlet.